Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yepyeni görüntülerimiz geldi. Hemen sizlere aktarıyorum. Duy Beni setinden olay haber geldi. Oyunculardan biri çıkma kararı aldı. Hangi oyuncu diziden çıkıyor? Olaylı bir haberle karşınızdayız arkadaşlar. Duy Beni setinde neler baş veriyor? En son görüntüleri hemen sizlerle de bölüşmek istedim. Duy Beni'nin setinde neler yaşanıyor? Olaylı görüntüler için hemen kanalıma geçip videolarımı beğenerek kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolar gelecek arkadaşlar Duy Beni setinden.